Ve sahbihi ecmaîn. Cenab-ı Hak Azze ve Celle okuyacağımız ders-i Kur'an'dan istifade ve istifade etmeyi nasip eylesin. Hayatımıza tatbik etmeyi nasip eylesin. Ve muhtaç olan gönüllere bu hakikati ulaştırmada bizleri, hepimizi vesile eylesin inşallah. Konumuz namazla ilgili. Onunla ilgili 9. söz, 23. sözün ikinci mebhası bazı bölümlerden alıntılarla, İşarat-ı İcaz'ın Bakara Suresi 3. ayet tefsiri gibi bazı yerlerden kısa kısa alıntılar yapacağız. Yalnız sadece bir sözü okusak 9 gibi, 11 gibi sadece bunlar bir derste yapılamayacağı için birkaç belli yerlerden kısa alıntılarla yaptım. Önce ayeti kerimeyle başlayalım. Estağfirullah, Bismillah. İnne salate kânet alel mü'mine kitaben mevkuda. Nisa suresi 103. ayet. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine belli vakitler için farz olarak yazılmıştır. Bu ayet-i kerimede. Yine Ankebut suresi 45. ayetten alacağımız çok önemli bir ders var. İnne salate tenha anil fahşâ vel münker. Başında diyor akimus salah. Kitaptan sana vahyedilenleri oku, namazı özenle kıl. Akimus salah. Namazı özenle kıl. İnne salate tenha anil fahşa vel münker. Kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten men eder. Kuşkusuz namaz demek ki öyle bir namaz ki hayasızlıktan, ahlaksızlıktan ne yapar? Kötülükten men eder. İnşallah bizler de o sınıftan olalım. Evet. Sonra hatırlayalım yine <clears throat> bir hadis-i şerifte Es-selatu imadeddin, namaz dinin direğidir. Namaz dinin direğidir. Bu da çok önemli bir hadis. Kainatta en yüksek hakikat imandır. İmandan sonra namazdır. Üstadımızın değil mi meşhur beyanatı. Demek ki imandan hemen sonra namaz geliyor. Bir gayrimüslim mesela ne yapsa, hidayete gelse, Müslüman olsa yapacağı işler hatırlayalım başlangıçta nelerdir? Şehadet kelimeye şehadet getirir. İşte abdestini, guslünü aldırır ama dikkat edersiniz hemen arkasından neydi? Benim yapacağım ilk dinimin emri nedir, farzı? Namaz. Bakın. İşte oradan neyi anlıyoruz? Kainatta en yüksek kat imandır. İmandan sonra namazdır. Hemen 5 vakit namazına odaklanması, başlaması yani üzerine vecibedir. Onu hatırlatılır. Bakın şu ifade çok anlamlı. Amali kalbinin şemsi, güneşi imandır. Amali bedeninin firistesi namazdır.
Bedenin bütün o amelleri var ya, güzel amelleri. Bunun fihristesi namazdır. Fihriste neydi? Birkaç yerde yine bu ibare geçiyor, onu da üzerinde duracağız. Yani A'dan Z'ye hangi ibadet var ise fihriste neydi? A'dan Z'ye deriz değil mi? Bir fihriste sıralama vardır değil mi? Alfabetik. İşte A'dan Z'ye hangi ibadetler varsa nedir? Namazın içinde derc edilmiştir. Elhamdülillah haza min fadli Rabbi. Bu Cenab-ı Hakk'ın ne kadar büyük ikramıdır, nasıl bir ihsanıdır, nasıl bir şereftir. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyorsun, manevi bir miraç yapıyorsun, arkasından da bütün ibadetlerin fihristesi olan namaz. Nasıl bir nimet, nasıl bir şükür. Namaz kılan insan demek ki ayrıca namaz kılmak bize nasip olduğu için ayrıca onun şükrünü yapmak lazım değil mi? Hatırlayalım, elhamdülillah bahsinde nasıldı? Bir elhamdülillah diyorsan onun şükrünü yapmak için bir tane daha elhamdülillah söylemelisin. Onun şükrünü yapmak için de bir tane daha nedir? Sonsuza kadar gider bu. Çünkü Cenab-ı Hak o ikramı bize ne yapmış? İkram etmiş, ihsan etmiş faziletiyle, o fazileti bize ikram etmiş, ihsanı şan eden. Bunun kıymetini bilmek gerekir. Namaz hakkında bazı hadis-i şerifleri hatırlayalım. Bir adam Peygamberimiz Aleyhisselam'a gelip diyor ki amellerin, ibadetlerin en faziletlisi hangisidir? O dönemin insanı aklı neye çalışıyordu? Aklı, fikri, kalbi, gönlü. Yani ben öyle bir amel yapayım ki Rabbimin kestirme yoldan rızasını kazanayım. Bakın. Bütün fikirler, gönüller, kalpler niye müheyyaydı? Hep bunlara. Onun için sorduğu soru nedir? Yani öyle bir ibadet yapayım ki en faziletli ibadet amel olsun. Bak ne diyor? Vaktinde kılınan namazdır. İşte müminin hedefi, şuuru ne olacak? Bu olacak. Bugünkü hedefim ne? 5 vakit namazımı vaktinde kılacağım. Dünyada bundan daha önemli bir iş olamaz ya. Çünkü Cenab-ı Hak ayet-i ne buyuruyor? Estağfirullah, bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları ne için yarattım? Beni tanısınlar, bana ibadet etsinler diye. Bundan daha yüksek, daha farklı bir görevimiz, vazifemiz olamaz. Çünkü bakın hemen hadis-i şerife intikal edelim. Namaz dinin direğidir. Direğini sağlam tutacaksın. Sonra bakalım başka bir hadis-i şerifte. Kıyamet gününde kulun ilk önce hesaba çekileceği şey namazdır. Bakınız 54 farz var değil mi? Ne kadar çok vacipler var, sorumluluklar var. Bakın ne kadar önemli ki ilk önce namazın hesaba çekileceğiz. Hatta yine rivayet ediliyor ki kul namazıyla ilgili hesabını verirse diğer soruları da ne olur? Kolay olur diye, suhuletli olur diye rivayet var. Allah'ın izniyle demek ki namaz ne kadar önemli ki namaz imtihanını veren İnşallah Teala diğer ibadet sorularında, vecibelerde inşallah Teala yüz nakıyla çıkacak. Yine Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Büyük günah işlenmedikçe 5 vakit namaz ve 2 cuma aralığındaki günahlara kefarettir. Yani sabahtan öğlen namazına kadar olan vakitte eğer küçük günahlar işlendiyse Cenab-ı Hak rahmetinden ne yapıyor? O iki vakit namaz arasındaki küçük günahlara kefaret oluyor, affediyor. Affetmesi umulur. Sonra iki cuma namazı arasında da hocamız ne der? İki cuma arasında da işlemiş olduğun küçük günahları Cenab-ı Hakk'ın affettiği umulur. Ama bu demek değil ki ya küçük günahlarımız bu iki cuma arası garanti, ben biraz gevşeyim, dikkat etmeyeyim, Allah korusun, böyle değil. Hasbelkader her an için mekruhlarımız, eksiklerimiz, kusurlarımız olacaktır. Onun için biz bunları işlememeye dikkat edeceğiz ama Cenab-ı Hak ikramıyla, ihsanıyla kulunu bu şekilde temizlemeye tabiri caizse bize bahaneler ikram ediyor. Sonra bir başka hadis-i Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Cennetin anahtarı namazdır. Bununla ilgili daha çok ayet ve hadisler var. Bir de bakalım 25. devada nasıl bir ifade üstadımız kullanmış. Bakın maddi hastalıklar için dahi. Ey hasta kardeşler, siz gayet nafi ve her derde deva ve hakiki lezzetli kutsi bir tiryak isterseniz, tiryak neydi? En dehşetli bir hastalıkta aniden şifaya vesile olan ilaç değil mi? Böyle harika bir ilaç. İşte böyle bir ilaç isterseniz imanınızı inkişaf ettiniz. Bakın yine önce neyi zikretti? Önce iman, tahkiki iman, sağlam bir iman, bir vesika, bir pasaport. Sonra neydi? Yani tevbe ve istiğfar ile ve namaz ve ubudiyetle. Bakın arkasından ne geldi? Kul istiğfarına devam edecek, namaz ve ubudiyet. Hemen ibadetin başına yine namazı zikretti değil mi? Evet, namaz ve ubudiyetle o tiryaki kutsi olan imanı ve imandan gelen ilacı istimal ediniz, kullanınız. Yani imanımızın da hayatımızda tesirli olması için en birinci kulluk vecibemiz olan namaz ibadetini ne yapmamız gerekiyor? Aksatmadan yapmamız gerekiyor. İşaret edeceğiz Bakara suresi 3. ayetin tefsiri. Estağfirullah, bu ayet-i kerime <clears throat> اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Sadakallah. Burada bu ayet-i kerime ile ilgili bakalım işte o iman edenlerin nazır gaybe inananlar ve namazı ikame edenler, onlar işte felah erenler, onlarla ilgili bu ifadeyi yerinden okuyalım.
Ve yukimune salah. Bu cümlenin evvelki cümleyle bağlı ve münasebeti gün gibi aşikardır. Lakin bedeni ibadet ve taatlardan namazın tahsisi. Bakınız, bedeni olarak başka ibadetler de var. Fakat burada ayet kelime ve yukimune salah kelimesiyle bedeni ibadet ve taatlerden namazın tahsisi, namazın bütün hasenata fihrist ve örnek olduğuna işarettir. Bütün ibadetlerin fihristesi. Evet, nasıl ki Fatiha Kur'an'a, insan kainata fihristedir. Namaz da hasenata fihristedir. Çünkü namaz, savm yani nedir? Oruç, hac, zekat ve sair hakikatlere havi olduğu gibi idrakli ve idraksiz mahlukatın, yani idrakli mahlukatlar kimlerdir mesela? Melake-i kiram gibi, cinler gibi. Sonra idraksiz mahlukatın, mesela hayvanat gibi. Onların nedir? İhtiyari ve fıtri ibadetlerin numuneleri de şamildir. Demek insan ibadetiyle ne yapıyor? Bu idrakli ve idraksiz mahlukatın da ne yapıyor? İbadetlerini Cenab-ı Hakk'a sunmuş oluyor. Hatırlayalım, etteyyati lillahi dendiği zaman mümin neydi? Bütün o Cenab-ı Hakk'a ibadet eden şuurlu şuursuz, idrakli idraksiz bütün mahlukatı ne yapıyorum? Senalarını, tesbihlerini, hamdlerini Ya Rabbi ben sana arz ediyorum diye tahiyyatta, ettehiyyatı bunu söylüyoruz. Evet. Yine burada mesela secdede, insan secdede namazı nedir? Rükuda, kıyamda olan melaikenin ibadetlerini, değil mi? Melake-i kiramın bir kısmı sadece secdede, sonra bir kısmı kıyamda olan melaikenin ibadetlerini hem taş, ağaç ve hayvanların o ibadetlere benzeyen durumlarını andıran bir ibadettir. Yani idrakli ve idraksiz bütün mahlukatın adeta şeklende olan ibadetlerini yapıyor? Cenab-ı Hakk'a arz etmiş oluyor insan bu şekilde. Yukimüne'nin fiil sigasıyla zikrinde ne hikmet vardır? Cevap: ruha hayat veren namazın, bakın ruha hayat veren namazın o geniş hareketini ve alem-i İslam'a yayılmış olan o intiba ruhaniyi muhataba ihtar edip göstermektir. Ve o güzel vaziyeti ve muntazam haleti hayale götürüp tasvir etmekle samilerin, yani bu emri dinleyen müminlerin namaza meylini ikaz edip artırmaktır. Sual, yusalli kelimesine bedel itnaplı yukimünes salah'ın zikrinde ne hikmet vardır? Yani namazın yusalli namazı kılmak emri ama namazı ikame etmek emri onun yerine fiil olarak, emir olarak zikredilmiş. Bunun zikrindeki hikmet nedir? Cevap, namazda lazım olan farz dışında tadil-i erkan, müdavemet, muhafaza gibi ikamenin manalarını müraat etme işaretidir. Mesela namazda 50'ye yakın ne var? Mekruh var. Değil mi?